Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bugün çok güzel bir iğne oyası modeliyle karşınızdayım. Modelim nazik, şöyle iki sıradan oluşuyor. Önce çimenini yeşil geçiyorum. Güzel, şöyle hoş, çıtı pıtı, şöyle nazik duran bir model. Şöyle desensiz e, düz yazmamın üzerine yapacağım. Siz dilerseniz e, çiçekli yazmalara, isterseniz tülbentlere, isterseniz e, mevlüt örtülerine de yapabileceğiniz şöyle küçük, nazik, şık duran bir modelle karşınıza olacağım. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle önce zürafalarımı geçtim. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Siz dilerseniz yeşil ip de geçebilirsiniz. Birinci sırasını, evet, bu şekilde ilk ipimi şöyle düğümümü atıp ve tra-, e, zürafa yapıyorum. Hemen zürafama geri dönerek bir kirpik yapıyorum. Şöyle kenarına bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpimi yapıp ikinci kirpiğin şöyle tepesine girerek tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Şöyle burada ipim karıştı. Hemen yanına ikinci kirpimi yaptım. Ve tekrar bu şekilde tepeye iki kirpik yapıyorum. Evet. Tepeye iki kirpik yaparak hemen şöyle bir alt kısmına geldim. Hemen burada bakın. Şöyle bir, iki, üçüncü trabzana ipimi hemen aşağı doğru bu şekilde meyil veriyorum biraz. Evet. İlk dalımı yaptım.
Hemen bir, iki, araya bir tane bırakıyorum. Hemen ikinci zürafama aynı şekilde bir kirpik, ikinci kirpimin şöyle tepesine girerek tekrar iki kirpik yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğin tepesine de girerek tepeye iki tane kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi hemen bir sıra aşağı iniyorum. bir, iki ve üç. Üçüncü trabzana bu şekilde, üçüncü zürafaya bu şekilde ipimi sabitliyorum. Hemen araya bir ve iki. Hemen ikinci zürafama tekrar döndüm. İki kirpik yapıyorum. İkinci kirpiğin tepesine iki kirpik yapıyorum. Ve tekrar kirpiğin tepesine iki kirpik daha yapıyorum. Hemen ikinci kirpiğimi de yaptım. Bir sıra aşağı iniyorum. Şöyle ipimi dolamadan almışım. Evet. Şöyle bir sıra aşağı indim.
Hemen buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Evet sevgili hanımlar. Şimdi ben bu şekilde modelimi biraz daha ilerleteyim. Biraz daha ilerletip geliyorum. Evet sevgili hanımlar. Modelimizin alt sırasını bu şekilde ilerletiyoruz. Şimdi tepedeki iki e, kirpikten bakın şöyle ilk kirpiğe renkli ipimi düğüm atıyorum. Şöyle bir, iki, üç kirpik yaparak üçüncü kirpiğin şöyle tepesine girerek minik bir kirpik tepeye yapıyorum. Hemen ipimi tekrar aşağı attım. Ve tekrar kenarına bir ve iki. Evet. Bu şekilde modelimizi bu şekilde tepelerine bu şekilde kuruyoruz. Hemen bir diğer ipimi alıyorum. Sarı renk ipimi aldım ve tekrar aynı şekilde bir kirpik bırakarak bir kirpiğin tepesine önce bir, iki ve üç. Şöyle üç tane kirpik yapıp üçüncü kirpiğin tepesine minik bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıyorum ve tekrar bu kenara da bir ve iki. Tekrar kenara iki tane şöyle kirpik yapıp hemen bir diğer diğer renklerimi de bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimin güzelliğine şöyle bu şekilde çok tatlı bir model oldu. Güzel, şöyle şık.
Hoş bir model. Evet, her türlü yazmaya yakışacak güzel bir model. İsterseniz sade renk de yapabilirsiniz veya bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz. Kolay, çabuk ilerleyen bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar. Modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.